Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra ben yine mutfaktayım. Bugün harika bir tarifim var sizler için. Fit bir tarif yine. Yine sağlıklı bana göre. Yine içinde gluten yok, süt ve süt ürünü yok. Bağlayıcı olarak sadece avokado olacak. Yani ben böyle çok sağlık takıntısı olan biri değildim aslında. Daha önce de videolarımda bahsettiğim gibi bir gluten hassasiyeti çıktığından beri yerine koymalarla biraz ilgilenmeye başladım. Tarifler benim orijinal tariflerim değil genelde. Oradan buradan bulduğum tarifleri sizin önünüzde deniyorum. Yine öyle bir şey yapacağım. Bana dokunan ve bende hassasiyet yaratan bazı yiyeceklerin yerine neleri koyabilirim? Aslında hep bunu keşfetmeye çalışıyorum mutfağımda. O yüzden şimdi yine böyle bir keşfe çıkacağım. Şirvan'ın Fit Mutfağı'na hoş geldiniz. Avokadolu çikolatalı puding tarifime başlıyorum. Arkadaşlar, puding hazır ve ben itiraf etmeliyim ki çok heyecanlıyım bu sefer. Çünkü bence bir iddiam var. Bugüne kadar hazırlamış olduğum fit tarifler arasında, denemiş olduğum fit tarifler arasında bu en güzeli. Ben öyle hissediyorum. Kokusundan da belli. Yani gerçekten olağanüstü duruyor. Ben birazcık keçi boynuzu koydum. Bal koyabilirsiniz. Bakalım tadı nasıl? Gerçekten dürüst olacağım ama hissediyorum bu sefer olağanüstü oldu. Diğerlerinden daha güzel oldu.
Ya gerçekten ben yaptım diye abartmıyorum. Gerçekten çok güzel. Harika bir puding. Ben normal bir puding yemesem de olur bundan sonra. Daha önce bir tane cennet hurmalı bir puding denemiştim ben. Onu falan geçmiş durumdaki o çok güzel bir puding ama bu muhteşem, çikolata seviyorsanız bunu mutlaka deneyin. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Bence ben birazcık keçi boynuzu koydum. Bal ekleyebilirsiniz. Ama gerek yok. Eğer iki tane muz kullanıyorsanız gayet tat veriyor. Bitterler zaten tat veriyor. Yani fazla şekerli seviyorsanız biraz ekstra bal gibi şeylere ihtiyacınız olabilir. Ama ben kendi tercihim olarak söylüyorum. Onları koymasam da olurmuş. İçinde rafine şeker yok, un yok, yağ yok. Yağ içerikli bir tek avokadoyu sayabilirim içinde. Hafif bir tatlı ama tabii ki şekerli. Yani öyle çok da kalori açısından düşük kalorili bir puding olduğunu düşünmeyin. Sadece benim rahatsızlıklarıma, işte gluten vesaire hassasiyetime karşın rahatlıkla tüketebileceğim bir şey. Ama ben yine yiyorum bunu sizden izin isteyip. Sizden de her zamanki gibi ben bunu yerken kanalıma abone olmanızı, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Eğer bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.